Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte JavaScript'teki tür dönüşümlerini işleyeceğiz. Bizim iki tane tür dönüşümümüz var. Biri açık tür dönüşümü, explicit olarak geçiyor. Explicit type conversion olarak. Diğeri de implicit tür dönüşümü, yani kapalı tür dönüşümü olarak geçiyor. Şimdi arkadaşlar, açık tür dönüşümü nedir? İşleyerek gidelim. Şimdi arkadaşlar, ilk başta biz elimize iki tane değer aldığımız zaman şöyle inceleye geçelim. Direkt konsol ekranımızı bunun olacağını bildiğim için şöyle aşağı alayım. Konsolu açalım. Şöyle tekrardan sayfayı yenilersek onun yok olması lazım. Oldu. Tamamdır. Let dedim. Num. Num adında bir değer atadım. Ona da 1, 2, 3 değerlerini verdim. Sonra let dedim. Str dedim. İşte string dedim. Sonra buna num dediğiniz zaman aşağı gelip işte clg type of str derseniz ve şöyle aşağı gelip tekrardan buraya da str derseniz eğer ekranda string ve 1, 2, 3 yazısını görmüş olursunuz. Normalde bizim burada atadığımız değer neydi? Integer'dı. Hani biz eğer ki bu satırı silersek gelip baktığımız zaman undefined verdi. Çünkü buraları num yapmamız lazım. Değiştirelim. İkisini de num yapalım. Ve kaydettiğiniz zaman number değerini görüyorsunuz ve 1, 2, 3 olarak yine ya da 123 olarak ekranda yazıldığını görüyorsunuz. Geri aldığınız zaman şöyle biz ekrana geliyoruz ve burası string oluyor. Onu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Num adında bir değişkeniniz var. Onu yeni bir değişken atıyorsunuz. Şurası Ali de olabilir, Ahmet de olabilir, hiç fark etmez. Str değişken adımızdı bildiğiniz üzere. String diyorsunuz ve içerisinde parametrede şu parantez içerisine burada yukarıdaki ya da değiştirmek istediğiniz değişkenin adını giriyorsunuz ve onu yaptığınız zaman işte type'ını yazdırdığınız zaman string'e dönüştürüyor. İşte değerini döndürmek istediğinizde 1, 2, 3 olarak ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sayıdan string'e dönüştürmeydi. String'den sayıya nasıl dönüştürürüz? Şurayı şöyle yaparsanız eğer burası artık bir sizler için şöyle söyleyeyim, string'e dönüştürmüş oluruz. Şöyle gelelim. Aşağıda da yerlerini değiştirmiş olacağız ve buraya number dersiniz ve str yazarsanız eğer bu sefer de şunu yapmış olursunuz. Şuraları tabii num yapacağız. Şurayı da num yaptığımız zaman number ve 1, 2, 3 sayısını ekranda konsolda görmüş oluyoruz arkadaşlar. Yaptığımız şey neydi? Burada bir string atadık. Gördüğünüz gibi string'i bu şekilde atıyorduk biz. Bunları anlatmıştım zaten. Sonrasında bunu number içerisine alıyoruz. Bir fonksiyon olarak düşünün. İçerisine string yani str olarak atadığımız değişkenin adını yazıyoruz ve yazdırdığımız zaman normalde string olan değerimiz artık yeni bir değişken içerisinde onun, yani şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Siz gelip eğer ki buraya işte clg str derseniz sizlere 1 2 3'ü bir string olarak döndürecektir. Hatta şöyle gelelim. Şuraya type of diyelim. Str diyelim.
Ve string olarak geldiğini görüyorsunuz. Bunu nerelerde kullanırsınız? Örnek veriyorum. 123 adında bir sayınız var ve siz bunu string olarak da tutmak istiyorsunuz, number olarak da. Gördüğünüz gibi artık str'yi kullandığınız zaman siz bunun string halini tutmuş olursunuz. Direkt str olarak. Ama num adında bir ad değişken atadınız ve bunu number yazıp içine bir şöyle kelimeyi unuttum. <laughs> Doğru kelimeyi unuttum arkadaşlar. Number'ın içerisine bir, yani fonksiyonun içine bir değişken atadığınız zaman şuradaki number bir JavaScript'in bizlere sunduğu bir fonksiyondur. Gelip burada num değerini ekranda gördüğünüz gibi yazdırıyor arkadaşlar ve onu number'a çeviriyor. Yani normalde burası stringken onu number'a çevirmiş oluyor arkadaşlar. Anlatmak istediğim şey buydu size burada. Bunun harici şöyle gelip şurayı, yani normalde bu çok kullanılan bir şey olmayacaktır bence. Hani ben kullandığımı hatırlamıyorum. O yüzden yine de şöyle örneği göstereyim sizlere. Is true dediniz. Bir boolean değere, boolean'a dönüştürmeyi göreceğiz şimdi. Boolean dediniz ve işte buraya val dediniz. Aşağı geldiniz, sonrasında clg işte is true. Sonrasında tabii şuraya type of yazacağız. Type of dedik, is true dedik. Sonra aşağı geldik, clg dedik. Is true değerini ekrana yazdırdığınız zaman ne oluyor? İşte bir string olduğu için, herhangi bir boş dize olmadığı için şöyle boş yaptığınız zaman false'a döndürür burayı. İçerisinde herhangi bir işte random dahi olsa onu true'ya dönüştürecektir. Çünkü içinde bir veri var ve bu boolean değere dönüştürdüğünüz zaman bir değerini gösterir. Ondan dolayı da hani işte az önce gösterdiğim gibi şurayı silerseniz ve atadığınız değişken boş bir değişken olursa o zaman false olur. Diğer durumlarda ise bu değişkenin içinde herhangi bir yazı yazdığı zaman true değerini yazdırır. Hani burası bir string olduğu için siz buraya false yazsanız dahi buraya yine true kalacaktır. Çünkü bu bir tür değil arkadaşlar. Burada val değerini biz buraya string olarak atadık. Bir false olarak değil. Hani siz gelip eğer ki şuradan bu değeri silerseniz şayet o zaman false'u döndürmüş olursunuz. Çünkü direkt boolean değer olarak atadınız. Ama şu an boolean değer olarak değil, bir string olarak arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraları komple aldım, sildim. İkinci tipimiz arkadaşlar kapalı tür dönüşümü, implicit type conversion olarak geçiyor. Kapalı tür dönüşümü nedir arkadaşlar? Bu dönüşüm JavaScript motoru tarafından otomatik olarak yapılıyor. Hani buna tip zorlaması denir. Type coercion olarak geçiyor. Yani yanlış telaffuz etmediysem bu şekilde. Yani İngilizce kavramlarını da bilmenizde fayda var. Onu da tekrardan söyleyeyim. İşte let dedim, result eşittir hello, sonra artı dedim. Önce bir string, sonra da bir number atadım. Clg dedim, result'u yazdırdım. Aşağı geldim. Clg dedim. İşte type of dedim. Result yazdırdığınız zaman Konsolda hello 123 olarak ve tipini string olarak gösteriyor bize arkadaşlar. Eğer ki string'den sonra bir sayı kullanıyorsanız ve bunları hani birleştirme işlemi olarak, toplama olarak kullanıyorsanız bunu size ekranda arkadaşlar string olarak döndürür. Ama eğer ki siz gelip burada işte eğer şöyle göstereyim sizlere. Hatta şurayı da string'e ama bir sayıya dönüştürelim. Şöyle 10 ve 123 yazdığımızda 10 ile 123 toplamıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? 10'u string olarak 123'ün başına ekliyor. Az önceki hello gibi. Ama şurayı çarpma işlemi yaparsanız şayet ve koda gelirseniz 1230 sayısını görürsünüz. Çarpma işlemi kullanıldığı zaman number tipinde döndürür. String tipinde değil arkadaşlar. Bu detayı da unutmayın. Bir de şöyle bir detayımız var. Şöyle şuraları komple siliyorum. Tekrardan result diyorum. Eşittir. Bir boolean değerim var. Sonra artı birim var. Bir number atadım yani. Sonrasında clg dedim. Result dedim. Aşağı geliyorum. Sonrasında clg type of dedim. Type of dedikten sonra bir result dedim ve gelip yazdırdığım zaman neydi bizim? Burada bir tane boolean değerim, bir tane de number değerim var. Ben bunu yazdırdığım zaman true değeri bizler için boolean değerde neyi ifade ediyordu? 1'i ifade ediyordu. 1 artı 1'den 2 değerini bizlere veriyor arkadaşlar. Type'ını yazdırdığınız zaman da bunu da toplayarak ilerliyor ve bize bir number değerini ekranda gösteriyor arkadaşlar. Sonrasında yani no, null ve undefined işlemleri var. Orada ne döndürdüğünü görmeniz lazım. Şöyle komple siliyorum buraları. CLG dedim. Eğer ki bir değişken null artı 1 yazarsanız konsolda bir yazısını görürsünüz. Ama eğer ki CLG yazıp işte undefined artı 1 yazarsanız da o zaman none değişken, yani not available bir devamını hatırlamıyorum. Yani herhangi bir elinde veri olmadığını göstermeye çalışan bir şeydir arkadaşlar. Null da sıfır, yani olmayan bir şeyi gösterir. Burada veri olmadığını, burada veri yani varsa bile yok, yani onu sıfır olarak kabul ediyor. Yani şöyle söyleyeyim, biri boşluğu, biri sıfırı temsil ediyor. Öyle anlatırsam belki daha doğru olur. Eğer yanlış bir tabir kullanmadıysam şayet. Onun harici bakıyorum başka bir şey var mı diye. Çok özür diliyorum. Bir saniyenizi alacağım. Örnek çözebiliriz aslında. Bir tane örnek çözeceğim. Şimdi gerçek hayattan bir örnek çözecek olursak. Örnek veriyorum. Let dedim. Age. Biz bunları görmüştük. Prompt diyorum. Geldim. Yaşınızı giriniz dedim. Sonrasında dedim ki aşağıda. Şöyle iptal edelim hemen, acelemiz yok bizim. Aşağı geldim, dedim ki let. Abi sen bir durursan eğer şayet. Şuradan autosave'i ben tekrardan bir kapatayım. Geldim, dedim ki let age number eşittir Number ve age değerini yazdır diyorum. İşte sonrasında şöyle bir yapı oluşturabilirim. If eğer ki, yani bunlar bu konuyla alakalı değil. Bunlar önceden işlediğim bir şey olduğu için anlatıyorum. İşte 18'den büyükse aşağı gel, bana işte CLG ehliyet alabilirsiniz yazısını yazdır ya da değilse de else diyorum. İşte şöyle CLG dedim tekrardan. Yaşınız ehliyet almaya müsait değil diyorum. Kaydediyorum. Yaşınızı girin diyor. 13 olarak yazdırdığım zaman yaşınız ehliyet almaya müsait değil diyor. Burada yaptığımız şey neydi bizim arkadaşlar? Age'den, prompt'tan bir veri istedik biz ve sonrasında age number değişkeniyle de bu aldığımız veriyi, bu aldığımız değeri number'a dönüştürdük. Yani artık bize hani buradaki girilen prompt'u örnek veriyorum, bir veri tabanına kaydedeceksiniz. Veri tabanına gittiği zaman bunu number olarak, bir sayı olarak gönderecektir. Bu da sizler için hani türler arasında sıkışmanızı önler. Hani örnek veriyorum. Kullanıcıdan bir veri alıyorsunuz. Hem adını hem soyadını hem yaşını alıyorsunuz. İşte Kadir Deveci yazıyor mesela. Ardından bir tane yaş geliyor. Veriler karışmasın. Hani number'lar bir bölümde dursun. İsimler bir bölümde dursun. Buna yarar arkadaşlar. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.